Evet arkadaşlar, nöbet çıkışı eve geldim. Bugün biraz temizlik yapmak istiyorum. Banyoda özellikle temizlik yapmak istiyorum. Bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Bakalım ne yapacağım şu duşakabinin camlarını temizlemek istiyorum. Bayağı kötü olmuş çünkü. Evde duramadığım için çok yapamadım açıkçası. Şimdi bir deneyeyim bakalım nasıl olacak. Su, sabun artıkları, şampuan artıkları gerçekten kötü yapıyor bunları. Bakın şöyle normalde ya da şöyle de gösterebilirim. Bakalım silince nasıl olacak, çıkacak mı? Bir de bu şimdi gençlerin böyle değişik şampuanları var ya, böyle bayağı yağlı yağlı kremler, şampuanlar kullanıyorlar. Onlar da gerçekten kötü ediyor. Kızımdan dolayı biliyorum ben de. Hatta gideri bile tıkıyor onlar. Evet arkadaşlar, şimdi silmeyi bitirdim. Durulama aşamasına geçiyorum. Şimdi fayansları bir durulayalım. Ben bu şekilde temizleyince ekstradan kurulamaya da gerek kalmıyor. Pırıl pırıl oluyor. Şimdi kapatalım.
Görüyor musunuz arkadaşlar, lekeler kesinlikle gitti. Hiç kalmadı. Pırıl pırıl. Yani başladığımızda böyle değildi. Kesinlikle böyle olmadığını gösterdim zaten size de. Aynı şekilde duş başlığı, fayanslar. Bugün banyomda duşakabinimi, duş başlığımı, musluğumu, fayanslarımı Mr. Wipes'te temizledim arkadaşlar. Oldukça da başarılı sonuç aldım ve bu sonucu sizinle de paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.